Arkadaşlar ben karşınızda Egemert gene benim arkadaşlar. Zaten ben olmasam kim olacak değil mi? Evet, fazla uzatmadan geçelim evimize. Evim ki yapıyoruz bu işi ki arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynuyorum. Önceki videoda Clash of Clans oynamıştım. Şimdi bir değişiklik olsun diye Minecraft oynadım. Yükleniyor. Evim de yapılı arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Giriyoruz şimdi. Oyunun sesini kapatabilirsem kapatacağım. Çünkü ben sevmiyorum böyle böyle aa, bu, bu tür müziklerden arkadaşlar. Bu tür müziklerden, evet. Evet, girdik. Arkadaşlar buna bakmayın. Buralar evcil hayvanım arkadaşlar. Şunu biraz bekleyin. Heh. Buralar evcil arkadaşlar. Evcil hayvanım. Burada kutup ayıları var arkadaşlar. Burada domuz. Burada eşekler var arkadaşlar. Gerçi insanlar da eşek olabilir. Ama bazıları. Burada koyunlar var. Ee, burada lama. Burada da atlar var arkadaşlar. Atların hepsi eğerli ve bu kim? Buna bir isim veremedim arkadaşlar. Bir isim önerim, buna vereyim. Verelim. Biraz da evimize geçelim. Bu zil arkadaşlar da şu an çalışmıyor. Canlı yapmadığım için. Burası evimin ilk katı arkadaşlar. Birinci katı. Evime diyelim. Sandıklarım var. Burada ne varmış? Bakalım. Hmm, burada çok şey yapmaya gerek yok. Bunlar var. Burada kömürlerim var arkadaşlar. Burada yemeklerim var. Hmm, burada da kılıçlarım ve kazmam falan var. Baltalar var. Baltalar var. Ee, burada bir de ipler falan var. Şuraya baktık diye düşünüyorum. Ha, kömürler varmış. Tamam. Bir dakika, pardon. Lan kapan. Heh. Burası sığınağım da arkadaşlar. Girip şey yapmakta sıçramıyor. Evet. Bu Karabaş arkadaşlar. Ben buna Karabaş ismini verdim. Sence güzel olmuş mu? Gri Karabaş. Burada zırh yeri arkadaşlar. Burada zırhlarım var. Burası sığınağım diyeyim arkadaşlar size kısaca. Burada kılıç ve yay yeri, yerlerim var. Kılıç ve yay. Yanında da ok yeri olması lazım. Evet. Ok yeri buyurun. Hepsi zehirli oku.
Burada da kalkan var işte, bildiğimiz kalkan. Burada da karbaşçık kanat yeri, uçma yani arkadaşlar, kısacası yazdım. Anlarsınız diye. Burası uçma yeri full. Karabaş. Alt zırh yeri arkadaşlar. Burası da gösteremiyorum. Fişek, teleport ve dürbün arkadaşlar. Burada fişek, teleport ve dürbün. Şu alttakini bilmiyorum. Buralar boş arkadaşlar. Ne koyayım sence sizce buraya? Bilmiyorum. Evet, çıkalım. Çıkalım. Ya ama çıkalım. Evet, çıktık. Çıkamadık. Ha arkadaşlar. Ha, canlı değil ya, doğru. Direkt çıkabilirim. Evet, burada benim şeylerim var arkadaşlar. Buraya öyle desen yaptım işte. Buralar sandık. Bu sandık, bu çalışma masam. Buralarda ateş falan yakıyorum işte. Yemek pişiriyorum. Burası dünya haritam. Şurası yatağım. Ee, bir de şey yapalım. Çok hayvan sesi. Bu iskelet arkadaşlar. Bir yerden buldum burayı. Pardon. Lan. Evet. Burası da ikinci kat arkadaşlar. İkinci katını da aynı yaptım. İşte bazı komşular geliyor. Komşularım geliyor. Yakında komşularımla da video çekerim. Komşumun evi zaten görüyorsunuz. Şurada bir var. Komşumun evi. Şuraya bir yol yaptım. Orayı sonra anlatırım. Burası da aynı oturma yerimiz. Çay kahve. Burası da ufak bir jacuzzi. Jacuzzi. Evet. Size kısaca bu tanıtım arkadaşlar. Kapatalım kapıyı. Bak. Evet. Şimdi üçüncü katta. Sizce ne var üçüncü katta? Şuradan anlarsınız belki. Evet. Doğru düşündünüz ve havuz. Düşünmeyeler de olabilir demişim. Gene bir kişi bir kişiyi öldürmüş. Somon var burada. Somon balığı. Ee, küçük balıklar. İsimlerini bilmiyorum. Yunuslar var. Bir de kaplumbağalar var arkadaşlar. Böyle şey yaptım. Evet, biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kasma için. Buyurun arkadaşlar. Size buyurun. Evet. Şimdi size şey yapacağım. Bu ağaç ne diyeceksiniz? Belki görmüşsünüzdür. Evimi de şöyle göstereyim. Evim şekil, önümden çekil. Şimdi şuraları sonra atayım. Burası da arkadaşlar böyle ağaç yaptım buraları bayağı bir. Bayağı bu ağaç yaptım. Evet. Arkadaşlar sence bu golemler neden asılmıştır, size bir söyleyeyim. Çünkü cezalılar arkadaşlar. Ceza verdim onlara. Ceza verdim. Bak burada da olabilir. Sakın çözmeyin. Onlar hain. Hain demişimdir. Hain bir golemler. Hala. Evet bak biz konumuza gelelim diyecektim, gittim.
Geçelim hemen. Evet. Buradan arkadaşlar burası koşma yerimiz. Koştuk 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 koştuk. Bir zıplayışla arkadaşlar havuzdayız. Hop. Evet şimdi. Evimin kısaca birinci katında ve ikinci katında aynı yerler var. Yanında şey arkadaşlar. Bu da üçüncü katımız. Burayı da kapatmayı düşünüyorum. Komple dördüncü katı. Böyle Everest Dağı gibi ev yapmayı düşünüyorum. Burası da öyle bir yer tarası. Bunun gibi şeyler ekledim buralara. Evet, buradan iniyoruz. Buradan bak inemedim. Buradan da işte arkadaşlar bak ben direkt şöyle göstereyim. Direkt buradan da komşumuzun evi. Komşumun evi yatakhane yapmış. altı altı da öyle kendine göre ayarlamış. Biraz önüne çekmiş ama. Evet, burası ne diyeceksiniz? Burası sürpriz olsun hadi. O, o, yirmi like gelirse şuradan anlamışsınızdır. Ama ne yaptım? yirmi like gibi gelirse gösteririm. Burası da arkadaşlar, burası da hapishanemiz. Hapishanede kimler var sizce bir yorumlara yazın. Videoyu durdurun, şunu yorumlara yazın. Evet, buyurun. Efendim. Burada denizden bulduğum canavarlar. Zombiler. Burada şey zombileri var. Sen ne arıyorsun burada? Lan lan lan. Lan lan lan. Yanlış yaptık ya. Neyse burayı sonra hallederim. İnşallah çıkmazlar. İnşallah çıkmazlar arkadaşlar. Gerçi o yüzden yaptım, kimse çıkmaz. Burada arkadaşlar şey e, bir yere gittim arkadaşlar. Bunlar domuz zombileri. Burada da kara kalemler. Şu arkadaşlar bu bir şey olmasın diye koruyor burayı. Şerif gibi yani polis gibi. Evet şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar burada da ikişer tane bir zombi var. Şimdi şuraya sürpriz gösterecektim. Evet arkadaşlar buyurun. Bu kadar yani ev tanıtma videosu oldu bu da. Hmm. İsterseniz arkadaşlar sizin için de şuraya bir şey yapabilirim. Buraya bir şey yapabilirim. Aa, bunların böyle bir şey yapabilirim. Hatta sizin için bir uçuş testi yapalım. Uçuş testi. Bekleyin.
Şurası tok tam gözükmesin. Bakın arkadaşlar, buradan ana nasıl güzel. Cezalı golemler oradan gözükmüyor ama. Oradan şimdi taktık. Uçuyoruz. Ne? Heh. Abi olmadı, dur dur. Dur olmadı. Beyler olmadı, yapamadım çünkü. Bir daha son kez uçup bitirelim videoyu, bir dakika beyler. Ya bunu demedim. Evet, şimdi güneş vakti. Evet. Uçuyoruz. Direkt havuza dalıp bitireceğim videoyu. Oo, bitirdim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunlar da şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve abone atmayı unutmayın. Tekrardan ve yorum. Hadi bay bay, görüşürüz.